Hayatında hiç yüzüne tüm kapılar kapanmış ya da en azından bir kapı kapanmış biri oldun mu? Cevabın evetse bu video tam sana göre. Çünkü bir gün başına gelebilecek en güzel şeyin reddedilmek olduğunun farkına varırsan hayatın nasıl değişir? Enteresan bir şekilde burada sana kendi yaşamımdan bir örnek vereyim. O zamanlar işte daha önce bir videomda anlatmıştım. altı ay boyunca maaş almamıştım. Bir şirkette çalışıyordum ve bir kapının önüne kondum. İlk kapının önüne konduğum an bir ben mi fazlaydım ya dedim. Ama şirket batıyordu. Benden önce zaten dört kere işten çıkarma furyası yaşanmıştı. Ben beşinci furyada kapının önüne kondum. İlk gün çok zoruma gitmişti. Ondan sonrasında da evet birazcık sıkıntı yaşamıştım. Zihnim bulanmıştı. Kendi değerimi sorgular hale gelmiştim. Yani yüzüme bir kapı kapatılmıştı. Ama sonrasında ne oldu biliyor musun? Çok daha güzel bir iş buldum. Hayatımı çok daha farklı bir alanda devam ettirmeye başladım. Ve o işle birlikte kovulduğum yere, hatta beni çıkaran genel müdür yardımcısına gidip teşekkür etmiştim. Çünkü benim veremediğim kararı onlar vermişti ve aslında o kapıyı kapatmaları bana çok daha büyük kapıların açılmasını sağlamıştı. Bugün kendi hayatımdan teorik bilgilerle değil, pratik bilgilerle gün içinde uygulayabileceğin tekniklerle birlikte reddedilmenin aslında ne kadar büyük bir avantaj olduğunu seninle paylaşacağım. Hazırsan başlayalım. Birincisi, öğrenmen gereken ilk şey. Bir şeyler seni görmezden geliyorsa sen de görmezden gelmeyi öğrenmek zorundasın. Hayat seni görmezden geliyorsa sen de görmezden gel. Ya da sana değer vermesini istediğin bir insan seni görmezden geliyorsa sen de görmezden gel. Umursama. Umursamamayı hayatında öğrenmek zorundasın. Çünkü onlar sana değer vermiyor diye sen değersiz değilsin. Böylelikle sadece kendi yolunda ilerleyerek, ne bileyim işte bir kitap okuyarak, yapmak istediklerine odaklanarak, spor yaparak, yeni bir hobi edinerek kendini devam ettirmeye başlayabilirsin. Unutma ki kendini gerçekleştirme yolculuğu öyle kısa bir maraton ve birilerine değer versin diye yaşamayı bırak ya da hayat sana değer versin diye yaşamayı bırak. Hayattan hak ettiğini almak istiyorsan bu videomu da burada yukarıda kartlara bıraktım. Detaylıca izleyebilirsin bu videodan sonrasında. İkincisi, sakin kalmanın gücünü kullan. Evet, bir şeyler seni reddedebilir, biri seni reddedebilir. Orada sakinliğini koru. Çünkü unutma ki sakin kalan her zaman kuvvetlidir. Güç mü kuvvet mi ayrımına geldiğin zaman kuvveti seçmek zorundasın. Çünkü güç dışarıdan gelir, kuvvet içeriden gelir ki onu da bir başka videomda senin için detaylıca anlatmıştım. Bu videoyu bitirdikten sonra onu da izlemeni öneririm sana. Sinirlenmek kolaydır. Sakin kalmak aslında seni başarıya götürecek, reddedildiğin zaman duygularını yönetmek seni başarıya götürecek önemli silahlarından biri. Sakinliğini her daim korumaya çalış. Bir sonrakisi perspektifini değiştirmek. Ne olmuş yani reddedildiysen? Ha? Çok mu bir şey değişti? İncilerin mi döküldü? O zaman perspektifini değiştir. Tamam, demek ki orada değilsin artık. Yani orada olmaman gerekiyor. Hayat sana daha ne yapsın bunu göstermek için? O zaman perspektifini değiştirip yeni yollar aramaya başlayabilirsin. Ve perspektifini değiştirdiğin zaman Benim tıpkı yaşadığım o işten çıkarılma gibi bambaşka kapılar sana açılacaktır. O yüzden hayatın sana reddederek hangi sürprizleri hazırladığını görmek için biraz bakış açını değiştirmen gerekiyor. Reddedilip vay ben nasıl reddedilirim diye sürekli üzülüp bunalımlara girip melankolik davranarak değil de yeni sürprizlere nasıl açılırım diye düşünmen gerekiyor. Ha, dördüncüsü, kendi değerini ortaya koymaya başla. Mesela iş hayatında bir toplantıda görmezden mi gelin? Ya da terfi bekliyordun alamadın mı? O zaman enerjini daha güçlü projelere yönlendirebilirsin. O şirkette kalmak zorunda da değilsin. Ya da o şirketin içindeki farklı pozisyonlara da geçebilirsin. Oyunu ona göre de oynayabilirsin. O yüzden de bir şey başına geldiğinde hayıflanmak değil de değerini ortaya koyacak gerçek noktada olman gerekiyor. Hani hep derler ya, hayat bazen klişelerde saklı. Çamura düşmüş bir altın sadece kirlenmiştir ama altın hala altın. Belki de o çalıştığın, emek harcadığın terfi ya da işte orada ezildiğini düşündüğün toplantı, sen altınsın ama orası, o ortam çamurdu ve oradan kurtulmanın zamanı geldi. Bu kararı vermek senin için bu kadar zor olmamalı. Gerçek değerini ortaya çıkarabilecek kişilerle, gerçek değerini ortaya çıkarabilecek işlerle ve projelerle uğraşmak için bugün karar verebilirsin. Ve sessizliğin gücünü kullan. Sakinliğin yanında biraz önce söylediğim sessizliğin gücünü kullanmak. Unutma ki en değerli direnişlerden bir tanesi pasif direniştir. Hayata karşı, etrafındakilere karşı ya da senin üstüne gelen engellere karşı pasif direnebilirsin. Sessiz kalmak çok büyük bir güç gerektirir. Sessiz kalmak senin en büyük gücün olacaktır. Ama tabii baktığın zaman dışarıdan baktığında pasif gibi görünebilir ama aslında gerçekten aktifsindir. Seni sinirlendiren bir olay karşısında ya da reddedildiğin bir durum karşısında ne yapman gerekiyor? Sessiz kalman gerekiyor. Bu hem karşı tarafta ne oldu ya noktasında bir tedirginlik yaratacak hem de sana düşünüp konuyu değerlendirip ondan sonrasında doğru adımlar atmak için zaman kazandıracak. Unutma ki herkes sinirliyken bıdı bıdı konuşur. Herkes konuşur ama farkı yaratan insanlar sessiz kalanlardır. Altıncısı, hayatı kucakla abi. Yani reddedildiysen dünya bitmedi. Git, eğlen, gez, toz, yeni hobiler edin. Hayata dair farklı deneyimler yaşamak için kendini açmaya başla. Çünkü hayatı kucaklamazsan unutma o da seni kucaklamayacak. Hayattan kopmaya başlarsan unutma o da seni terk etmeye başlayacak. Tıpkı bir ilişki gibi düşün bunu. Yani o ilişkiye dört elle sarılmıyorsan karşı tarafın neden sarılmasını bekleyesin ki? Ya da sarılmayan bir insana neden emek harcayasın ki? Hayatla olan ilişkin de aslında bu şekilde. Ne veriyorsan onu almaya başlıyorsun hayattan. Negatifliği veriyorsan negatifliği alıyorsun. Kucaklamayı veriyorsan karşılığında sıcak bir kucaklama alıyorsun. Böyle düşün biraz. Ve en sonuncusu, hiçbir zaman mücadeleni açığa çıkarma. Evet, red yemiş olabilirsin. Evet, bu sana acı vermiş olabilir.
Ama ben daha güçlüsünü yapacağım, ben şöyle yapacağım, ben böyle yapacağım deyip etrafındaki insanları germeye başlayıp aynı zamanda kendini de germeyi bırak. Evet, bir şeyler için mücadele vereceksen de sessiz ve derinden ver. Ki bu da senin hayata aynı enerjiyle devam edebilmeni sağlatacak ki aslında zaten göstermek istediğin şey de bu etrafındakilere. Ben aynı enerjiyle yoluma devam ediyorum diyebilmek istiyorsun. Unutma ki bu yaklaşım duygularını saklamaktan ziyade duygularını yönetmekle alakalı. O yüzden saklamaya gerek yok. İçinde yaşayabilirsin, yaşayabilirsin. Bazen dışarı da vurabilirsin ama unutma ki mücadeleni sessiz ve derinden yapmak zorundasın. Evet, bu videoda sana kendi hayatımda uyguladığım stratejilerden örnekler vererek reddedilmenin nasıl güzel bir avantaj olduğunu göstermeye çalıştım. Unutma ki reddedilmek hayatın sonu değil. Büyüme ve keşif için yepyeni bir fırsat, kapıların, yeni kapıların açılması. Ve bu yolculukta yürümek için bugün karar verebilirsin. Seni reddedecek insanlar geçmişte olduğu gibi gelecekte de olacak ve onların hepsi aslında sana yeni kapılar açan adımlar olacak diyebilirim. Ve tabii bu videonun sonuna geldiğimizde eğer bu videodan etkilendiysen birincisi beğen butonuna tıklamayı, ikincisi abone olmayı, üçüncüsü de bildirimleri açmayı unutma. Ve aynı zamanda etrafındaki kişilerden reddedildikten sonra motivasyonları düşen, hayata küsen birileri de varsa onlarla da paylaş. Bir sonraki videomda görüşene kadar da kendine iyi bak.